Havacı kanalından herkese merhabalar. Petrolün, yakıtın çok pahalı olduğu bir dönemdeyiz. Bu kadar petrolün, yakıtın pahalı olması firmaları farklı arayışlara doğru yönlendiriyor. Bu firmalardan birisi de Airlander firması. Bir balon düşünün. Ama bizim Nevşehir'deki, Ürgüp'te, Göreme'deki balonlar gibi değil. Daha çok zeplin gibi düşünebiliriz. Ee, iki tane alt kısmında ayakları var. Ayaklar da balondan. on beş kişi taşıyabiliyor. Pist gerekmiyor. Herhangi bir alana inip kalkış yapabiliyor. Henüz test aşamalarında ve deneme aşamalarında. Ama başarılı olacağını düşünüyorum. İlk test aşamasında iniş sırasında bir kaza geçirdi. Kokpit kısmı biraz zarar gördü. Ama denemeler devam ettikçe bunun da aşılacağını düşünüyorum. Çok uzun süre havada kalabiliyor. Çok az enerji harcıyor ve bundan dolayı istediği yere gidebiliyor. on beş kişi bir hava aracı içerisinde çok hızlı olmamak şartıyla, zaten Zeppelin'in de mantığı odur, çok hızlı gidemez. Ve bu araç oldukça lüks bir araç. Videoda da zaten göreceksiniz. Elektrikli bir şekilde, hibrit bir şekilde hareket ediyor. Bunu daha da ilerletmeye çalışıyorlar. Daha da geliştirmeye çalışıyorlar. Tabii ilerleyen zamanlarda çok daha uzun menziller, çok daha az enerjiyle olacağını düşünüyorum.